Bir kere korkak bir insan asla lider olamaz.
Efes, having finished in 16th place last season, are going to Vitoria.
Üst düzey bir yönetici asla kendini strese sokmamalı. Hakeme bağırıyorsun, oyuncularına fırça atıyorsun. Hayır, o bir stres değil. Larkin'le birebir bir toplantı istedim ve o dönemden sonra 2 yıldır Larkin Avrupa'nın en iyi oyuncusu oldu. Peki ya kaybederseniz o insanlar sizin için ne düşünecekler? Ne düşünüyorlarsa düşünsünler. Ben zaten baştan kaybetmeyi kabullendiysem sonuç zaten kaybetmek olacaktır.
This is a big, big win for Ergin Ataman.
Ben Ergin Ataman, Neo Skola'daki eğitimime hoş geldiniz. İyiler her zaman kazanır.